Bonjour à tous.
Bonjour à vous tous.
Bienvenue dans mes vidéos. Bienvenue dans mes vidéos. Bienvenue dans ma vidéo.
Bienvenue dans ma vidéo.
Mon nom est émission. Ne?
Mon nom est Émotion.
Mon nom est émission. Biz bu insanlık tarihi boyunca ve tüm medeniyetler boyunca sanatın sanat için mi yoksa toplum için mi olduğunu sorguladık. Ama aradan geçen yıllardan sonra şunu fark ettik. Bu toplum sanata aç ve biz de Fransız bir ressam olarak Fransa'nın bir kasabasında resim çizerek hayatta kalmaya, yemekle barınacak yerlerimizi karşılamaya çalışacağız. Ve bunun karşılığında insanların hayatına sanat katacağız. Ve gördüğünüz gibi Da Vinci, Van Gogh, Mozart, bütün ressamların yanına bizim de adımız yazacak. Bir saniye, biz ne kadar güzel bir yerdeyiz. Evimizin tepesi açılıyor. Televizyonumuz var. Sıcak bir şöminemiz ve tablomuz var. İlk tıklayacağım şey tablom olacak, şövalyem olacak. Çünkü bunu çok seviyorum. Buna hiçbir şey çizemiyor muyum ben şu anda? Eyvah. Dolabım var. Hemen gidip dolabıma bakmalıyım. Ah, dolabım boş. Yani ısınmak için tablomdaki son kanvasımdı. Onu da çöpe attım. İnanamıyorum. Çok sinir bozucu. Sen de kimsin Bobby? Kira için az zamanım kaldı. Hayır. Hayır, kira için son kalan malzemelerimi satmayacağım değil mi? Bu para değil, bu geçerli değil diyor. Hayır, evim kapandı, evden kovuldum. Halbuki çok da güzel bir yerde ama bir sanatçı. Ya kalkayım çalışayım o zaman, niye böyle şey duruyorum ben ya? Ve şimdi Fransa'nın dağ yanındaki bir kasabasına geldim sanırım. Fimahi. Evet, o bahsettiğiniz kişi benim. Benjamin.
Ouvert,
<laughs> Neler oldu?
Chanson de lait.
Evsizim. Nasıl oldu? Bunu çözersin, sıkıntı yapma diyor.
Piliton, témoignait pas avec la culture.
Bana soracak olursan daha iyisini hak ediyorsun diyor. Büyük babam derdi, hayat sana ne zaman bir limon verdiyse onunla limonata yap derdi. Herhalde limonata demek istiyor.
Espérons, civilisé
Sen bir artistsin. Benim resmimi tamamlayabilir misin diyor.
mettre élément ovale
Eğer tabii ki hatırlayabilirsen.
Niveau de Breton. Maître, son qui vestibule la baguette.
Bana basit resim çizmek için yapabileceğim şeyler verdi.
Quand ton vermicelle compris.
Yaşasın. Şimdi bunun resmini tamamlayacağız. Bakalım ne olacak? Evine ekmek götüren bir adam. Neymiş bu? O zaman evine ekmek götürmesin. Evine para götürsün. <laughs> Ve yerleri de şey yapalım. Bir saniye, asfalt yapalım. Şimdi onun resmini tamamlıyorum. Evet, ama bu resim neyi simgeliyor biliyor musunuz? Şehirleşmeyi, özümüzden uzaklaşmayı simgeliyor. Ne yapıyoruz? Suratımızdan bir gülücüğü eksik etmiyoruz. Ve gözlerimizin içi de parlamalı. Sadece dudaklarımız gülmemeli.
Evet, o resme iyi bak. Evet, artık halinden daha mutlu birisi var. Ve tabii ki de üstündeki kıyafeti de. Ya buna aslında bir şey söyleyeyim mi? Bence gömlek giydirsem daha güzel olur. Çünkü hatta bence bunu biz bir takım elbise haline getirelim. Çünkü şu an ona bir kravat bile takabilirim ben. Aynen, pantolon yaptık. Biraz İspanyol paça gibi oldu ama. <laughs> Evet, bu da tamam. Elini şöyle yapalım. Ayakkabı giydirelim. Böylece evine ekmek götüren adamdan bir anda evine dolar götüren birisi oldu. Hatta buraya ben bir de altın bir kolye yapmak istiyorum. <laughs> Şu an bir anda rapçilere benzemeye başladı. Kafasına da saç yapalım. Şöyle yapalım. Hatta böyle çılgın bir hava vermek istiyorum ona. Aynen. Şöyle bir <laughs> yanlardan saç yaparsak, burada da şapkasını. Bu neden böyle bir şey oldu, ne oldu anlamadım ama. Ve Lil Benjamin oldu. Lil Benjamin'e bir anda nasıl dönüştük?
I hope one day he gon' listen. I just keep a little bit of my cold.
Ve yola da bir şey çizelim. Kaldırım. Otoyolun ortasında bekleyen Lil Benjamin yerden milyon dolar bulur ve zengin olur.
Espirant. Civileuse, civileuse et charmante.
Tamam, bunları çantamıza koyuyoruz artık.
Ça avec le
Hiç satmayı denedin mi resimlerini? Benim şeyimi kullanabilirsin, dükkanımı. Ben de orada buluş. Ya teşekkürler Lil Benjamin. Buraya çok böyle pop art şeklinde bir şey yapmak istedim. SpongeBob yapmak istedim. Ama bakmadan yapacağım. Aklımda kalan SpongeBob'u yapmaya <laughs> çalışacağım. Kolları biraz cılız oldu ama yapacak bir şey yok. Sonra SpongeBob'un kafasında bir tane şey istiyorum. Şapka istiyorum. Yüzünü nasıl benzeteceğim bilmiyorum. Şöyle yapalım. <laughs> Biraz bu SpongeBob dışında her şeye benzemeye başladı. <laughs> Evet, dilini ve dişlerini de yaptık. <laughs> Biraz tuhaf oldu ama neyse. Başka para kalmadı zaten. Artık gidelim buradan. Şimdi bayağı bir resim çizdik. Bakalım bu resimleri nasıl satacağız? Benjamin'in mağazasına gelelim. Dükkanına gelelim.
Destilément destiné pour 80 la messeré.
Geldim. Table. Hadi bakalım koyalım.
J'adore le mais vous avec le c'est Ah, mais 4 ans ma fille.
Buraya mı koyacağız resmi? Tamam, ilk başta Benjamin'in resmini koyuyorum.
<laughs> C'est vital.
25 fiyat verdi. Hayır diyeceğim. Galiba pazarlık yapmıyoruz şu anda. İlk oyunda yapıyorduk. Bu ikincisi olduğu için oyunun. Heh, bu gelecek galiba. Gel, gel bak şu resme.
Ah, crème de la crème.
9 mu? Eğer resim çizdiğin gibi yemek de yapsaydın seni işe alırdım diyor. Hayır bayım. Çok ucuz bir fiyat. Benjamin dua ediyor şu an. <laughs> Satılsın diye.
Sérieux? Massimo.
Sen beni şu anda neyse 26'ya verelim.
Dulé. Dulé.
Böyle sanki deniyor gibi sürekli beni. Anlamadım değil yani. Neyse şimdi SpongeBob resmimi koymak <laughs> istiyorum. Burada ne var? Çöpte bir şey var mı? Olur. SpongeBob'a 19, yani SpongeBob'un sadece S'si var ama olur yani. Başka resim kalmadı ki satacak. Aa, 50'ye alma bunu. Ben bunu alırsam istediğim yerde şey yaparım. Satış yapabilirim. Son bir tane daha resim çiziyorum şimdi. Ve son bir sanatımı icra edeceğim ve ondan sonra da ben bu tabloyu alacağım. Böylece etrafta dolaşarak bir şeyler çizebilirim. Çöl yapalım. Fransa'dan hop çöle doğru gittik. Dekoratif duracak. Güneş ufuktan doğarken bulutları da ihmal etmiyoruz. Bir de buradan bir nehir geçirdik mi? Kıvrılarak geçsin. Ve buraya birazcık daha gerçeklik katması için birazcık da şöyle taş koyacağım. Suyun yoluna taş koydum. Çok hafif de bir yeşillik yapmak istiyorum. Çok böyle minik minik. Taşların arasında böyle yeşillikler çıkmış gibi. Ve resmimizi koyalım. Orada bak birisi var. Kimsin sen? Lala Dudu, ben kraliçeyim mi? La Dudu. Mu. Ben bu merdivenlerin kraliçesiyim. Sadece artistler geçebilir. Ben? Sen artist misin? <laughs> Benim büyük babam bana sadece gerçek artistlerin 3 tane şey taşıdığını söyledi. Boya, kanvas ve büyük ihtimalle de fırça. Yalancı, senin sadece bir tane var. Sen sanatçı değilsin. Senin kafana fırçayla vurma. Stüdyo mu varmış burada? Hii, 1499 euro mu? Bize posterlerde yardım eder misin diyor.
Ouais, je suis comme... Quoi?
Biraz işte tamamen resmi işler için postere ihtiyacımız var diyor. Tamam.
Ouais, c'est ça, ouais.
Sana al sana poster, bununla istediğini yap diyor. Ne ki acaba? Bakayım. Ne çizeceğiz ki posterin üstüne? Hemen size bir poster hazırlıyorum bayım. Ben o evi tutacağım. Ben o evi istiyorum. Tam kasabanın merkezinde çok hoş, benim gibi bir sanatçı ruhlu birisi burada oturmayı hak etmiyorsa kim hak ediyor ki zaten?
Ouais. Ah ouais, ça je comprends.
Al bakalım.
Ouais, eh oh, par ici.
Harika. Artık isyan başlatacaklar. Ödeme?
Ouais, non, c'est pas possible.
Senin farklı olduğunu düşünmüştüm.
Ah, je comprends pas.
75 mi? Oh güzel, 75 euro aldık.
Ouais, toi là-bas.
<laughs> Çok sinirli. Neyse buradan gidiyorum ben. Boya ya da kanvas alma zamanı. Benim yaptığım posteri buraya asmışlar. İnş bu poster yüzünden isyan falan başlamaz bu arada. Ben para kazanmaya çalışan, kendini doyurmaya çalışan bir sanatçıyım. Daha fazlası değil. Aa, kalp şeklinde var. Ya tüh, 75 euro mu? Üh. 2, 3 tane daha şimdi kanvas aldım. Böylece 3 tane daha çizebilirim. Bunlar tehlikeli sular. Tehlike balığını duymadım mı? Piranalar var diyor. Piranaların olduğunu uyarmak için bir şey çizmemiz gerekiyor. Burada pirana olduğunu belirtecek bir şey çizmem gerekiyormuş. İçine bir mavi su koyacağım. Çok uyarı gibi <laughs> olmadı ama su mavi olduğu için vay 3 boyutlu şey hazırlıyorum. Tabela hazırlıyorum. Vay be. Yarın belediyede başlayabilirim bu arada sokak tabelaları için. <laughs> Tamam. Şöyle, şöyle ve böyle, böyle ve evet biraz kırılma efekti, parçalanma efekti vermek istedim. Hani bakın buna dikkat edin. Şöyle ve şimdi bir tane pirana yapacağım. Ama bu pirananın canavar gibi gözükmesini istiyorum. Balık yapacağım. Tamam, temelini yaptık balığın. Ona o kaşı yapmak istiyorum, kaş ifadesini. Şimdi bu balığa sinir vereceğiz. <laughs> Daha şöyle parlak kırmızı olsun gözü ki ürkütücü olsun. Yana da beyaz koyalım ve daha da korkutucu olsun. Sonrasında şuralarına diş yapmak istiyorum. <laughs> Biraz vampir bir amcaya <laughs> benzedi. Ya buna dikkat edin yani, tamam mı? Bak bu dikkat. Ya biz yapıyoruz kasabanın içini, çok güzel. Canavar balığına dikkat edin. Üf, zengin oldum. Biz böyle böyle buradaki stüdyoya ve müzeye doğru gidebiliriz. Siz sevgili sanatseverler ile birlikte. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırıyoruz ve bir videonun sonuna geliyoruz. Passpartout 2 çok güzel olmuş. Sonunda sanatsever insanlarla aynı şehirde buluşmak, kaynaşmak çok güzel oldu. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım herkesin içerisindeki o sanatçıya dokunabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Adımızı bu müzeye, bu tarihe biz de belki altın harflerle değil ama duygularımızı ve sanatımızı kattığımız boyalarla yazacağız.